Selam herkese arkadaşlarım. Dün doğru düzgün hiç uyumadık. Öykü rahatsızlandı. Önce odasında işte önüne soğan e, vesaire koymuştum. Sonra olacak gibi değil. Yanıma aldım. Çünkü sürekli ateşini ölçmem gerekiyordu. Onun yatağı da küçük olduğu için e, şey çok hani tentene oluyor ve ateş daha çok çıkıyor. Neyse bizim yanımıza aldım. Ondan sonra ateşini ölç ölç ölç. Üf, Öykünün daha önceden havale geçmiş olduğu için ateş konusunda çok daha tetikteyiz. Biz otuz yedi buçuk otuz sekizlerde mutlaka hastanede oluyoruz. Çünkü serumla vesaire iyileşiyor. Ee, orada fitil falan kâr etmiyor. otuz yedi üç, otuz yedi dört gördüğümüz için de sürekli artık ateşine bakar durumda olduk. Artık çocuk su kesinlikle sıvı bir şey almak istemiyor. Mamalar vermeye çalıştık, su vermeye çalıştık. Ve çünkü böyle su da ateş düşürür, içer. Çişini yapınca ateşi düşer. Bakalım. Ay. Hop. Ondan sonra sabah artık ateşi hiçbir şekilde düşmedi yani. Hani böyle e, çok fazla şey olmadı. Ben şurubu değiştirdim. Calpol veriyordum. Başka bir şuruba geçtim. O daha yüksek e, şeyi olan bir şuruba. Ondan sonra e, ardından çantalarını yapmaya başladım. Emrah da e, işe gidiyor. Ondan sonra sonra Emrah dedim ki dedim bir arabayı dedim ters çevirir misin? Ben duvara doğru bakıyordum. Hani acil bir durumda Allah korusun havalede geçiriyorsa hastaneye gitmem gerekirse arabayı döndürmek zorunda kalmayayım. Emre arabaya bir indi ki bizim arabanın aküsü bitmiş. Artık şeyi açık mı unuttum. E, farımı açık unuttum. Ne yaptım hiç bilmiyorum. Aküsü bitmiş. Şimdi artık onu vurdurmaya çalışacak artık nasıl yapabilecekse bilmiyorum. Tabii ustamı çağıracak artık. Kendi bilir. Ev berbat. İki günde <laughs> canı çıktı. Ee, şimdi birazcık ortalığı toparlayacağım. Hızlıca Öykü'ye elma verdim. O elmaları kemirirken bir yarım saat sonra yatıracağım çünkü. Dün yatırdıktan sonra daha kötü olmuştu. Yani yatmak o süreç birazcık artırıyor. O yüzden birazcık etrafı toplayayım. Çantalarını hazırlayayım. Kıyafetlerini falan yapayım ki yani Allah korusun ateşe çıkarsa direkt buradan hastaneye gidebilelim. İnşallah öyle bir şey olmaz. Olmama durumu için de yemekleri falan yapacağım. Şuraya bakar mısınız? Her yer battı arkadaşlar. Hiçbir şey yapamadık. Çocuğun hasta oldu mu her şey duruyor. Dünya duruyor. Allah beter hastalıktan korusun. Allah tüm hastalara şifa versin. He canım. Al. Al. Burnu tıkanık ve akıyor arası. Ee, bu baby vac yaptık. Ondan sonra ama sürekli yapmamızdan da rahatsız oldu. Ee, birazcık öyle alıştırmaya çalışıyoruz ama bir ilgisini de çekiyor. Onun geldiği de iyi oldu. Efendim bebeğim. Ne oldu?
Baba.
Baban aşağıda arabaya bakmaya gitti.
Birazcık onu salıncağa da koydum. Şimdi arkadaşlar hızlıca mutfağı halledeceğim. Evet, buradakiler boş. Mutfağı halledeceğim. Geliyorum. Biz diyoruz ki niye bizle konuşmuyor? Çünkü bebeğim uyumuş. Ele bak. Babam sallıyordu. Vücut da yorgun ya. Dur yatağına koyayım, kıyamam ya. Şuna bak. Allah'ım ya. Dur. Saat iki arkadaşlar, neredeyse yeni kahvaltı yapacağız şimdi. Birazcık etrafı toparladım. Şuraya ecza köşesi yaptım onun için. Sterimarlar, ateş düşürücüler. Şimdi D vitaminini verdim. Bu. Gibi de. Emrah şimdi geldi. <laughs> Gerinirken gördüm.
Of.
<laughs> Artık bittik ya uykusuzluktan.
Kes.
Öykü şimdi odasında birazcık keyif yapıyor. Ben buraları toparladım, bulaşıkları yıkadım. <laughs> Buraya Öykü'ye şifa köşesi <laughs> açtım arkadaşlar. Birazdan bir sürü yemeğe oturacağım, sebze yemeği. Şuraya da kahvaltıları hazırladım. Birazdan içeri taşıyacağım. Bana şey diyor, anne patates istiyorum. <laughs> O yüzden birazcık patates kızartıyorum ona da. Hiç şey yapmıyorum, dokunmayacağım. Ne saatine ne bilmem nesine, istediğini yesin yeter ki yesin yani. Gerçekten, gerçekten hayat durdu bize arkadaşlar. Öykü hastalandı ve hayat durdu. Öyküyü nasıl kandırdığımıza bakın. Kulaklıkla tamamen duymadığını zannediyor. Gitti. Şimdi birkaç tane e, şey var. Çakılacak makılacak şey. Şimdi şuraya da şey istiyorum işte, şu bulut lambayı, ama buraya nasıl yapılacak ya o? Şu sanki biraz zor mu gibi. Hiç bilmiyorum ki, belki Emrah yapıştırır onu ya duvara. Aa, çok tatlı.
Hop Fatih.
Tamam, şunu alttan su vereyim sana. Çok güzel oldu. Gerçekten.
Çok güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Çok güzel oldu Öykü. Ciddi ciddi.
Şöyle oldu. Çok tatlı değil mi? Benim çok hoşuma gitti. Işık kapanınca da güzel görünüyor. Ne zamandır almıştık, dolapta bekliyordu. Yapıştırmak güzel oldu. Evet. <laughs> Soyulan onlarca ürün arkadaşlar işte burada. Şimdi Öykü'nün en sevdiği yemeklerden biri böyle işte patates, kabak vesaire. E, türlü gibi ama daha çok aslında patatesi seviyor. Ben de fırsat bu fırsat arkadaşlar. Böyle havuçlu patatesle, elimde de bir tane patates vardı. Ona bir yemek yapayım dedim ki şifadır yani. Ee, çok fazla işim vardı. Onları halletmeden önce odasında bir bardak tarhana çorbası içirdim ona. İyi ki de o gün tarhana çorbası yapmışız zaten çocuğun hastalanacağını bilmeden. Görüyor musun? Gerçi yapardık yine ama bir markete falan çıkmam gerekirdi evde olmasa. Birazcık daha iyi. Sabaha nazaran ama kesinlikle tam geçmiş değil. Bugün de önemli. Doktorla yazıştık çünkü. E, ateşi normal çocuklara göre tabii ki düşük gelecektir size ama biz otuz sekizle hastaneye git yatıyoruz arkadaşlar. E, havale geçmiş olduğu için e, ondaki ateşin etkisi, hani şu an atıyorum otuz sekiz ateş normal çocukta belki kırk bir derece ateş gibi e, bir hal alıyor. Hem onun vücuttaki etkisi olarak hem de bizim açımızdan. O yüzden acil hastaneye gitmemiz gerekiyor. Yani sürekli başında uyumadan artık bugün Emrah da ben de artık son gücümüzdeyiz. Ben Allah'tan bu haftanın işlerini halletmeye çalıştım ki kendi işlerimde gerçekten hazırlanacak bir e, postum falan var. E, öyle. Mehmet de Türkiye'ye geldi. Bir haftalığına Türkiye'de. Ama hani mümkün değil şu anda bir toplantı bir şey. Nasıl olacak bilmiyorum artık. Haftaya bakacağız. Şimdi kabak, havuç dedim. Yemeği yapayım.
<laughs> Çok seviyorum.
Ne o aşkım?
Ha?
Ne o izlediği?
Aliş'le Dedesinin şeyi var.
Ha, bir tane şey çıkıyor, farkında mısın? Saçma sapan bir şarkı. Mesela işte onu seven çocuğu öpen kadının bilmem nesi falan.
Aa. Ne o ya?
Öyle bir, hatta sana geçen gün dedim ki şu an çok uygun bir şey izlemiyorsunuz falan.
Ha.
Hatırladın mı?
Hatırladım.
Böyle müzik gibi yapmışlar. Ama böyle hani ne gerek var ya? Öyle bir onu öpen çocuğun, kıskanan kadının eşinin bilmem nesi falan.
Değişik bir şey yapmışlar ha.
Allah Allah dedim, ne oluyor? Onu izletmiyorum.
Bu şey ya, gemileri, uçakları falan tanıtıyor. Bir tane bebek.
Ya çok garip değil mi ya?
Hepsi müziği çok güzel.
Yani çocuk kanallarında da bunu ne bileyim ya.
Ama bunu bunu bu kadar emek de veriyorlar mesela. Düşünmeden yaparlar, onu anlıyorum.
Yani evet. Mesela o şey Yusuf Yusuf Efendi mi?
Ha, hala o çok yaygın.
Ya inanılmaz yani ve çok izleniyor ya.
Milyonlarca. Ve yalan yani. Yalanı
Yalanı resmen.
meşrulaştırıyor.
Şey, size de anlatayım arkadaşlar. Bir tane video var işte. Diyor ki işte Yusuf Yusuf Efendim diyor. Bu bu arada yurt dışında da Türkçe'ye çevrilen bir video. İşte o atıyorum ağzındaki cupcake mi diyor. Yusuf diyor ki, annesi soruyor. E, hayır diyor, değil diyor. Doğru söyle diyor. Yok hayır değil diyor. Aç ağzını diyor. Ağzında cupcake var. Yani bildiğin Yusuf'u yalan söylemeye e, yani Yusuf yalan söylüyor. Hatta sonra gülüyor falan. Ya ben anlamıyorum yani bu içerikler nasıl nasıl yani ya? O yüzden evet doğru söylüyorsun aslında Emrah yani.
Ya emek
Kimse mi görmedi bunun doğru olmadığını ama işte.
yok, emek veriliyor o kadar da ondan sonrasında hiç düşünmüyorlar mı ki ya? A- anlamadım ki.
Ya ne bileyim ya, tuhaf tuhaf işte. Evet. E, kitaplarda da öyle. Ben bazen kitaplı alıyorum mesela. O gün işte senin eve getirdiğin kitap. Öykü'nün, işte Emrah'ın eski patronu. Emrah işte bir iş için onu ziyarete gitti. Patronu iki tane kitap vermiş Emrah. Kitabın içini size anlatamam. Neydi ya?
Bir tanesi normalde, di ikisi
Bir tanesi normal, o bir tanesi İş Bankası yayınları çok iyi onun zaten yayınları.
he,
İkisi, üç tane kitap vermiş. İkisini attık arkadaşlar. Yani gidip bir çocuğa da ver, vermek istemedik. Çünkü bunu bir çocuğun da okumasını istemedik. Böyle tüfekler patlıyor. Böyle fo- şey öfkeli öfkeli adamlar aynen resmetmişler ama ya çocuk ondan ödü kopar yani.
öfkeli öfkeli insanlar.
İşte şey diyor, neydi ya? Şeye seni diyor diri diri bir şey yaparım. Neydi ya şeye? Horoza ne diyordu?
Şey, aslan diyor bu sefer diyor şey elimden canlı çıktın diyor. Seni affettim falan filan gibi şeyler diyor.
Bir yok bir şeyler falan. Yani böyle garip garip hareketler yani. Ne oluyor ya?
Seni yiyebilirdim. Canlı çıktın.
Ha?
<laughs>
Manyak manyak hareketler. Şimdi neyse şunu böyle burada iki tane kabak, iki üç tane havuç, bir tane de patates var.
Bakayım bakayım.
Bu yemek olacak. Bunu ayıralım. Şimdi şurada şurada kabaklarım var. Bunları e, şey koymak için ne derler? Buzluğa atmak için E, çünkü fazla almışız. Babam pazara çıkıyordu, ona söyledim alıver diye. Çok almış. Ya da ben çok söyledim, bilmiyorum. O yüzden böyle bunları hazırlayacağım. Buzluğa atacağım. Yemeklik ihtiyaç olduğunda kullanmak üzere. Ne yapıyorsun?
Bakıyorum.
Çıkmış, haydi de çıkmış.
Ay, Dolunay Aydi'ye dönüyor. Aa bu Aydi de Aydi de niye Aydi de?
Yarısı içeri, yarısı dışarı.
Nerede indir herhalde.
Şimdi Emrah'cığım, ben videoyu yayını açacağım.
Tamam.
Sen de rende yapacaksın.
Tamam.
Arkadaşlarımla sohbet edersin. Tamam mı? Sohbet ettiğin yerleri koyarım.
Görüntü olsun ha. Sohbet mi edeceğim?
<laughs> Ya sohbet etmek istersen koyarım. Tamam, ben <laughs> gidiyorum arkadaşlar. Kamerayı Emrah'a devrediyorum.
<laughs>
<laughs> Neden be?
Sohbet edemem şimdi. <laughs> Utanırım çok.
<laughs>
<laughs> Yok canım ya, alışık değilim ya.
Tamam, nasıl istersen. Ben hızlandırıp koyarım o zaman. Kameranın önünde sen şey dersin. Rende. Nerede rende? Vallahi günlerdir bekleyen, yaklaşık üç gündür bekleyen bir kuru fasulyem var. Buzdolabına almıştım ki bozulmasın diye pişmeden. Ondan sonra bir güzel şimdi ona onu yemeye hazırlayayım. Sizler de Emrah'ın havuçlarından geliyor. <laughs> Ma aile Öykücük içeride, biz çalışıyoruz.
Çalışıyoruz.
Ha, anne de ilk defa. Efendim canım. Bye bye.
Geliyorum canım bir dakika.
Bye bye.
Çok güzel melodisi var ya babanın.
Efendim canım.
Brokoli.
Evet, brokoli. Karnabahar nerede? O bu brokoli. Karnabahar nerede?
Buka.
Bak burada. Bu bak bu. Karnabahar.
Kapıya.
<laughs> Bu ne? Brokoli. Gaz yapacağını düşündüğümüz yiyeceklerin içine birazcık toz şeker ya da normal şeker.
Anne.
Biraz da kimyon atarak pişiriyoruz. Gazı kesmesi için.
Anne.
Efendim bebeğim. O bir kimyon. Neden anneciğim? Al kimyon. Kokla. Aa, eline mi sürüldü?
Ah bir tanem benim. Hala tuzum yok.
Anne.
Bebeğim.
Anne.
Canım.
Anne.
Bir tanem. Şimdi size birazcık havuç tarator öveceğim arkadaşlarım. Bir yemeğin yanına. Etin, pilavın, tavuğun, oyun buyun yanına yakışacak yegane.
Şey.
Meze lakabı onun için çok az. Sarımsaklı tarator. Havuçları rendele, sotele birazcık yağda. Ee, soğuyunca üzerine yoğurt, tuz, sarımsak. Buraya bir yemek bu. Teşekkürler. Sunumumu bitirdim. <laughs> Ben gene mutfaktayım arkadaşlar. Gerçekten bugün hiçbir şekilde çıkamadım mutfaktan. Öykü uyuyor. Yatakta uyuttuk onu. Akşam çok şükür biraz maşallah ama maşallah diyelim. Biraz böyle ateşi düştü akşamüstü. O yüzden bence rahat uyudu. Burada da yemekler. Ee, şey yaptım. Kuru fasulye yaptım şeyle, sucuklu. Ondan sonracığıma. Burada o kabak, havuç falan var ya, onun yemeği olacak. Emrancan tatlı istedi. Tatlı yaptım. Şöyle ikisini böyle muzlu falan süsledim. Bir tanesini sade bıraktım. Bir de bunu istiyorum. Gerçekten kahve istiyorum arkadaşlar. Size böyle bu videoları çekerken hep şey diye düşünmüştüm. Hani sürekli bir şeyler yaparız, dışarılarda oluruz, eğleniriz. Ya daha çekmeye başladım. <laughs> Allah beterinden korusun ama yani hani e, kusuruma bakmayın ne olur. Gerçekten elimden gelen en iyisini yapmaya çalışıyorum ama bugün benim için dünya durdu yani. Sadece video vesaire değil. E, keza bugün yine inanın o videoyu, yani yüklenmiş videoyu yayını açana kadar saatler geçti. Şu anda hani Öykü'nün daha çok sağlık durumuyla ilgilendiğim için maruz gördüm. İnşallah kızım iyileşsin. Ondan sonra gezeriz de, tozarız da, bahçeye de ineriz, caddeyi de gezeriz. Yerlerden yaprak da toplarız. Ben şimdi şey diyemiyorum size, yani oyun grubuna gitmeyeceğiz muhtemelen. <laughs> Ya da gidersek de böyle bizim bu mahalledeki çok sevdiğim var ya Mama Atölye. Belki ona gideriz. Ben bu perşembe mesela bir Ece ile konuştuk. Görüşürüz diye. Sonra yarın için. Sonra Mama Atölye'de bir tane yer açılmış. Diyecektim ki Büşra'ya hadi Lina ile gidelim ama böyle. Bu mutfak günde kaç kez temizlenip kaç kez dağılıyor dostlarım. Yani gerçekten bilmiyorum, sayısız, size öyle söyleyeyim. Markete gitmemiz lazım. Buzdolabı var ya, hiç bakmayın yani dolu gibi durmasın. Unlar, munlar, bakliyatlar zaten bir rafı dolduruyor. Şu tereyağı, kakao. Ondan sonra bak altlar, arkalar tamamen şey. Biraz peynir. Şu bozuldu. Aradım vallahi Aktivia, dedim ki hayırdır yani. Onlar böyle bir şeyler istediler, talep ettiler. Şuruplar, şuruplar, şuruplar. İlaçlar, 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 vitaminler. <laughs> Bu. Bu kadar dostlarım. Böyle şimdi birazcık kahve, birazcık Açayım şunu da. Birazcık televizyon. Şeyi Sıcak Kafa izliyor musunuz? Müthiş değil mi ya? Yani inanamıyorum. Türk bilim kurgusunda bence şu anda en üst sırada. İnanamıyorum gerçekten. Mükemmel bir diziydi. Emrah'a diyorum ki ya bitecek ya falan diyorum. Yani bu kadar çok sürükleyici, bizi hiç sıkmadan böyle müthiş bir dizi. Netflix'te eğer izlemediyseniz mutlaka bakın. Wednesday'i bitirmiştim. En başta hiç beğenmemiştim. Sonra da bayağı beğendim. Tim Burton bebeğim. Sizi seviyorum. Buraya kadar diyelim. Keyifçilik. Artık yarın soru cevap yaparız. Her videonun sonuna sorularınızı bırakmayı lütfen unutmayın. Gelen soruları, D M'den gelenleri vesaire derleyip burada yanıtlıyorum. Bugünlük soru cevabı es geçiyoruz. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın lütfen. Başka videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.